Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün sizlere yapımı çok çok kolay olan ve bir o kadar da güzel ve gösterişli bir şiş örgü modeli anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yine ben yünlü bir ip kullandım ve dört numara şiş kullanıyorum. Şöyle ben modelimi de şöyle örmüştüm arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu ön yüzü ve bu da arkası. Gördüğünüz gibi ben batik bir ip kullandım ve dört numara şiş kullanarak ördüm arkadaşlar. Bakın yumuşacık. Yapımı da gerçekten çok çok kolay. Şöyle altına da lastik uyguladım. Hemen yapımına geçelim. Modelimiz arkadaşlar dört ve katları olarak ilerleyen bir model. Modelimiz dört ilmekten oluşuyor. dört dört sayarsınız ve artı iki ilmekte kenar ilmekleri ekliyorum. Şimdi ben buraya yirmi iki tane ilmek atarak şöyle başladım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve ilmeklerimi attım ve hemen yeni öğrenen arkadaşlar için arkadaşlar kanalımda şiş örgüye nasıl başlanır videosu var. Oradan bakabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne alıp bir ters, bir düz, bir ters, bir düz örerek bir iki sıra alt zemin lastik hazırlayıp hemen döneceğim. Evet, ben sadece iki sıra lastik uyguladım arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bana destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Ve şimdi modelimizin birinci sırasındayız. Birinci sırasını uygulayacağım. Zaten iki sıradan oluşan bir model. İki sırada kendini tekrar ediyor. Ee, ve modelimizin de ön yüzündeyim. Şöyle bir bakalım. Evet, yok arkadaşlar. Evet. Ben bir sıra daha lastik gidip ön yüze geçmek istiyorum. Evet, burası bakın şu düz tarafı arkadaşlar lastiğin, bakın şöyle göstermek istiyorum ve bakın şuraları da bakın, bak şöyle bakın pütürlü gibi şöyle diş diş görünüyor. Bu ters kısmı. Şimdi modelimizin ilk sırasını kuruyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne alıyorum. İlk ilmeğimi örmedim. Bir ters örgü örüyorum. Bir, iki ters, üç tane ters örgü ördüm ve şimdi hemen bir tane düz örüyorum ve yine ipimi öne aldım. bir, iki, üç, üç ters, ipim arkada, bir düz, ipim önde, bir, iki, üç ters, ipim arkada, bir düz, ipim önde, bir, iki, üç ters, ipim arkada yine bir düz. Bu şekilde sıra sonuna geliyorum arkadaşlar. Ve yine ve yine arkadaşlar bakın üç ters ördüm. iki ilmeğim kaldı. Hemen üç tersten sonra bir düz örüyorum ve son ilmeğimi de şöyle ters de örebiliriz, düz de örebiliriz arkadaşlar onu. Bu şekilde birinci sıramızı, yani modelimizi, modelimizi kurmuş olduk. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayım ve arka tarafındayım örgümüzün. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın önünde gelen ilmeği bir ters, ipim arkada, bir düz, öne aldım. Bir ters, arkada, bir düz. Yani ikinci sırasını da modelimizin bir ters, bir düz olarak sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın bu şekilde örmeden aldım. Tersle başladım, bakın model belli ediyor zaten. Bir ters bir düz sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, modelimizi kurmuş olduk artık arkadaşlar. Hem önden hem arka tarafından. Şimdi yine birinci sıradaki çalışmanın aynısını yine yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Bir ters, ikinci tersim ve üçüncüyü de ters örüyorum. İpim arkada. Bir düz, ipim önde. Bir ters, ikinci ters ve üçüncü ilmeği de yine ters ördüm ve yine ipim arkada ve bir düz. Bu şekilde arkadaşlar yine modelimizi kurmaya bu şekilde devam ediyoruz. Artık biraz ilerleyince ortaya çıkacaktır. Bakın bir ters, ikinci ters, üçüncü ters. Bakın sıra sonunu yine gösteriyorum. Üç tersten sonra düz geliyor. Bir düz ve hemen tersle bitiriyoruz. Ve yine Dördüncü sıradayım ve modelimizin ikinci modeli kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sırayı bitirince öne aldım. Bakın ters var. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, ikinci modeli de bitirdim arkadaşlar. Bakın şu an pek e, belli olmuyor ama e, yükseldikçe modelimiz kendini gösterecek. Biraz e, ilerletip modelimi yükseltip döneceğim. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden aldım. üç ters ve bir düz şeklinde, bakın üç ters örüyorum. Bu kadar kolay yani, bir düz ve üç ters bir düz. Arka tarafında da sadece ters düz lastik yaparak diyelim modelimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, bakın modelimi başlamış olduğum küçük parçada biraz yükselttim. Bakın ne kadar güzel, çok hoş duran bir model. Yapımı da gördüğünüz arkadaşlar çok çok kolay. Sadece ilk yüzün e, yüz kısmında üç ters bir düz. İlk ilmeği örmeden aldım. üç ters bir düz şeklinde gidiyor ve arka tarafında da sadece ilk ilmeği örmeden aldım. Bir ters bir düz olarak devam eden efsane harika bir model. Şöyle ben büyük parçada tekrar sizlere göstermek istiyorum. Ben bunu bebek yeleği öreceğim arkadaşlar. Bakın harika oldu gerçekten. İpim de BİM'den aldığım iplerden arkadaşlar. Çok çok güzel oldu. Ben sekiz sıra burada lastik çalışması yaptım ve üzerine modelimi kurdum. Siz de bu şekilde örebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.